Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle bir okul çantamda ne var videosu. İki yapacağım. Bir nereden <laughs> çıktı? Umarım beğenirsiniz. Açıkçası ben pek... Yani beğenirsiniz umarım. Neyse hadi başlayalım. Okul çantamda hiçbir değişiklik yok. Yine aynı okul çantası, yine aynı şeyler. Bir tek değişiklik olan demiştim zaten. Bilmiyorum demiş miydim. Orta gözünde bir peluş takacağım, bir şey takacağım diye. O da buydu. Biliyorum şu kısmı biraz kötü duruyor ama çok hoş. İlk şu gözden başlayalım. Bu arada bugün pazartesi. Neden geçmeyeyim. İlk bu gözden başlayacağız. Evet, işte bayağı dolu. İlk olarak bu ekran temizleyici. Bunu ben gözlüklerim için kullanıyorum. Daha sonra mendil gözlüklerim için. Ben gözü gözlüklerime ayırıyorum pazartesi günleri. Ve gözlüğüm bu da düşmezse çok güzel olacak. Neyse böyle kaldı. Şöyle gözlükleri bilmeyen vardır. Yani bu büyük çerçeveli olan gözlüklerden kapanmıyor. Evet, burası bitti, bu kadardı. Neyse hadi diğer göze geçelim. Şimdi bir diğer göze geçireceğim. Şu orta gözü. Özür dilerim. Orta gözün dediğim gibi şöyle bir peluşu var. Bir tane daha fermuar var ama onu da pek takmak istemedi canım. Şöyle ilk <laughs> elime gelen ve sizin de ilk gördüğünüz şöyle bir şapka. Biliyorsunuz ben kapalıyım ve bugün yani yarın yani pazartesi günü bizim bedenimiz var. Bu nedenle bunu da götürmek zorundayım. Zorundayım demeyeyim de. Yani bunu götürmeden edemiyorum. Çok seviyorum bunu. Daha sonra şöyle bir şey çıktı. Bu şey böyle cüzdan ama içine cüzdandan başka her şeye benziyor. Şöyle anahtarlıklar ve harçlığın böyle <laughs> bir cüzdan. Daha sonra not defteri. Benim diğer not defterim bitmiş. Bu nedenle buna geçiş yaptım. Bir cüzdan daha, yine aynı cüzdan. Regina Love'un Regina Love'un belki de bilmiyorum. Bu sarısı, bunun içinde de şöyle krem tıraş çöpleri var. Kalem kutunu bildiğiniz için onu göstermeyeceğim.
Daha sonra Ivory'nin, Ivory veya bilmiyorum. 15 adet ıslak havlusu, ıslak mendil veya. Evet, burası da bitti. Şimdi geçelim en büyük göze. Bu arada benim pazartesi günü ders programım şöyle: resim, müzik, Türkçe, Türkçe, beden, beden. Bu nedenle içini pek fazla doldurmuyorum diyeceğim ama pazartesi gününün içini daha çok dolduruyorum. Şimdi geçelim en büyük göze. En büyük gözde de dikkatinizi çekmesini istediğim şöyle bir peluş var. <laughs> Bu peluşu da çok seviyorum. Şöyle açalım. Şöyle bir gösterime sahip. İlk olarak Türkçe defterim demiştim. Türkçe var. En altlarda. Kalem kutum bildiğiniz için bunu göstermiyorum artık. İki tane değil, bir tane öğrenci çalışma kitabı Türkçe, bir tanesi de ders kitabı, öğrenci çalışma kitapları bunlar. Öğrenci ve ders kitabı. Neyse. Daha sonra benim not aldığım defter ama şöyle bir şey var. Diğer defter ödevlerimi, işte video planlarımı falan yazmak için. Bu normal notlarımı alıyorum buna, ders notlarımı. İnek olduğumu düşünebilirsiniz ama inanın ki öyle değilim. Şöyle postitlerle falan. Aynı notlarımı alıyorum. Arkadaşım da aynı şekilde. Yani not almayı seviyorum. Hem sınav günleri dersten, kitaptan, işte ne bileyim defterden falan çalışacağım. Bu önemli notlardan çalışıyorum bazen. Daha sonra son olarak da Türkçe yaprak testi. Burası da bu kadardı. Şimdi geçelim diğer fileli gözlere. İlk olarak şuradaki fileli gözüne geçelim. Burada pek bir şey yok ama. İlk olarak elime geçen şöyle mavi bir bant. Bunların özel bir adları var mı bilmiyorum. Şurada da sanki bir şey var. Aa, bu oyun hamuru. Aslında ben bunu oyun hamuru olarak değil de stres, yani sinir topu olarak sinirlendiğimde bunu böyle sıkıyorum. Çok hoş oluyor. Özellikle işte sınavlarda falan stresimi atmak amacıyla. Burada bu kadar şey var. Şimdi geçelim şöyle bu tarafa. Zaten bu tarafta da gördüğünüz şöyle Karacakaya Uludağ'ın 0,5. Buçuk litre demeye pek gönlüm yetmiyor ama. Buçuk litrelik.
Yarım litrelik şöyle bir suyu. Suyu okula götürüyorum. Dediğim gibi beden eğitimimiz var. Biliyorum çok sorun edilebilir bu sizin aranızda ama beden eğitiminde çok fazla susuyoruz ki bunu bilenleriniz vardır ki haftada illaki hani bedeniniz <laughs> vardır. Bu neden çok susuyor insan. Ne bileyim ben kantinden almak istemiyorum çünkü biz bu evde dışarıdan su alıyoruz ve dışarıdan su almıyoruz. Biz garajdan su, ya üf, çeşmelerden su alıyoruz. Ve hani çeşmelerden ne bileyim ben daha iyi buluyorum çeşmeleri. Böyle dışarıdan olunca ne bileyim mikroskopik canlılar falan zararlı. Onları falan tabilerler diye düşünüyorum için kendim evden götürüyorum. Bu gözde de sadece bu kadar. Bu kadar şey var. Şunu içine sokalım. Evet arkadaşlar, benim pazartesi gününkü programım bambaşka. Çünkü pazartesi günü sadece 4 ders işlediğimiz için, fakat bunun ikisi bir şey götürmediğimiz için aslında bir tanesini götürüyoruz ama neyse. Bu nedenle pek fazla şey alıyor ama hani pek fazla şey koyuyorum ama çok gereksiz. Bu nedenle çekmek istedim. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler demek istemiyorum. Çünkü ben size peluşları iyice bir gösteremedim. Şu gözden başlayalım. Şu gözde şöyle bir şey var. Peluş demiyorum. Ben peluş demeyi tercih ediyorum. Şöyle bir şey var fakat ben o göze şunu nasıl yapacaksam bunu takmayı düşünüyorum. Ne bileyim şöyle filan. Çok güzel bu. Buna çok seviyorum şöyle. Ama bu da kalabilir. Ne bileyim bu da çok iğrenç duruyor düşünüyorum. İkinci gözde ise hepsini bir göz bir tarafa almak istiyorum. Şöyle daha göreceğiz. İkinci gözde de şöyle bir Milka ineği var. Bu benim anahtarlıklarımdaydı. Fakat anahtarlığım işte cüzdana sokmak için bu peluşu çıkarttım. Bu da çok büyük olduğu için. Peluş diyorum ben. Bunun başka bir adı var mı bilmiyorum ama bu Milka ineği. Böyle mor bilmem ne bilmem ne. En büyük gözde de şöyle bir şey var. Bu ayı şunu tutuyordu da bu ne olmuş böyle ya? Şöyle. Bu şapkayı tutuyordu bu ayı. Şuradan. Ama o koptu. Böyle bir şeyler oldu buna. Ama yine de çok hoş duruyor. Yani böyle gayet sade bir çanta. Neyse, herkese iyi günler. Umarım beğenmişsinizdir. Yani herkese iyi günler.